Evet Deha. Neden eve götüremiyorsun?
Abi götüremem ya. Hepsi yüz abi, nasıl götüreyim? Babam Venüs projesinde görevli jeofizik mühendisi. Annem nükleer ev hanımı. Ev sürekli böyle İrlanda çayırları gibi sakin yani. Sürekli çalıştıkları için bir aile hayatı yaşayamıyoruz. Bir tartışmamız olmuyor. Bütün umutlar karneye bağlı. Şimdi hepsi yüz geldi. Ben ne diyeceğim ki evdekilere? Ya babam annemle tartışmak istiyor. Çocuğun bir günahı yok, sistem yanlış falan diye. E, olmuyor ki. Moruk, annem evde küçük bir nükleer reaktör yaptığı için evde çalışmalarına devam ediyor. O yüzden nükleer ev hanımı diyoruz. Basmıyor mu yani? Abi rehber öğretmenin açıklamaya bakar mısın? Ne zaman ark reaktörü kuracağız benim eve? Ya hoca dedim, sen bana biraz matematikten düşük ver. Ben de sizin eve lityum bazlı ark reaktörü kurayım. Doğalgaz parası ödemezsin dedim. Oğlum nasıl vereyim, müfredata aykırı diyor. Ya bir ara üç A sınıfında Özge var. Ona takılayım dedim böyle. Belki çalkantılı bir ilişkim olur, derslerim düşer dedim. Yok abi, olmadı. Abi dedem harçlık vermeyecek. Fen bilgisini doksan dokuz getir dedi. bir milyon dolar yatıracağım hesabına dedi. Abi bir değil on değil, hepsi yüz ya, nasıl götüreyim ben? Abi düşük versin diye ben fen bilgisi hocama özel ders bile verdim yani. Ayıp etti ya. Abi ben bir şey olmak istemiyorum da böyle giderse astrofizik mühendisi olurum yani iki sene sonra. Çok can sıkıcı bir durum ya.
Evet Deha. Neden eve götüremiyorsun?
Abi götüremem ya. Hepsi yüz abi, nasıl götüreyim? Babam Venüs projesinde görevli jeofizik mühendisi. Annem nükleer ev hanımı. Ev sürekli böyle İrlanda çayırları gibi sakin yani. Sürekli çalıştıkları için bir aile hayatı yaşayamıyoruz. Bir tartışmamız olmuyor. Bütün umutlar karneye bağlı. Şimdi hepsi yüz geldi. Ben ne diyeceğim ki evdekilere? Ya babam annemle tartışmak istiyor. Çocuğun bir günahı yok, sistem yanlış falan diye. E, olmuyor ki. Moruk, annem evde küçük bir nükleer reaktör yaptığı için evde çalışmalarına devam ediyor. O yüzden nükleer ev hanımı diyoruz. Basmıyor mu yani? Abi rehber öğretmenin açıklamaya bakar mısın? Ne zaman ark reaktörü kuracağız benim eve? Ya hoca dedim, sen bana biraz matematikten düşük ver. Ben de sizin eve lityum bazlı ark reaktörü kurayım. Doğalgaz parası ödemezsin dedim. Oğlum nasıl vereyim, müfredata aykırı diyor. Ya bir ara üç A sınıfında Özge var. Ona takılayım dedim böyle. Belki çalkantılı bir ilişkim olur, derslerim düşer dedim. Yok abi, olmadı. Abi dedem harçlık vermeyecek. Fen bilgisini doksan dokuz getir dedi. bir milyon dolar yatıracağım hesabına dedi. Abi bir değil on değil, hepsi yüz ya, nasıl götüreyim ben? Abi düşük versin diye ben fen bilgisi hocama özel ders bile verdim yani. Ayıp etti ya. Abi ben bir şey olmak istemiyorum da böyle giderse astrofizik mühendisi olurum yani iki sene sonra. Çok can sıkıcı bir durum ya.